Vallahi yemden çok şikayetçiyiz. Şimdi sattığımız süte karşılık e, aldığımız yem çok farklı yani. Biz bu işin içinden yani zor hesap etsen içinden çıkılmaz ama bir kere bu işi başlamışız. Devam etmek zorundayız. Bırakamıyoruz. Hiç olmazsa ülkemize, ekonomimize katkımız olsun diyoruz ama bizleri bir şöyle düşünen, sahip çıkan kurumlar, kuruluşlar olması lazım. E, yüzde otuz mu diyelim yani doksan doksan beş lira aldığımız yemler şu an yüz otuz lira. Yani kaçta kaç tekabül ediyor? Yüzde otuz varıyor mu?
E, aşağı yukarı varıyor.
Aşağı yukarı yüzde otuzu varıyor. E şimdi biz zaten en büyük sorunumuz şimdi bugün bir ot alayım diyorsun, adam bin yüz kuruş diyor. Saman alayım diyorsun. Mesela ot daha fazla da saman bin yüz. E, ama biz ürettiğimiz malı şu para olacak deyip kalk, kaykılıp satamıyoruz. Bunlar da güzel olacak yani. Hali el vermeyen arkadaşlarımız var. Çok sıkıntı çekiyorlar, e, zorlanıyorlar. E, devlet bazı kesimleri, bazı mevkilerde ödeme, erteleme, borçlama, yapılandırma yapıyor ama e, futbolda dahi yaptı. Futbolda dahi yaptı. Ama hele hele şu elektrik işi var. E, geçen de mesela sabah yedide adam elektrik keseceğiz diye mesaj yollamış. Ya biz orta halli bir işletmeyiz. Şimdi aslında bulunması lazım ama o durum işte iki lirayı süt satıp da enerji e, jeneratör alıp faaliyeti geçirmek yani zor geliyor, yapamıyoruz. E, bunu madem yapacaksın saat yedi keseceksin, dokuzdu kes, e, üçlü ver, yedidi kes. Yani ben her gün altıda sabah namazından bir saat evvel burada hayvanla uğraşacağım. Demek o zaman ben bir saat daha önce gelmem lazım. E peki sosyal yaşantımız zaten yok. Her gün sabah altıdayız. E bir de daha altıdan daha önce kalkmamız lazım. Yani bizleri bu konuda kim savunacak? Ziraat Odası mı, ilçe tarım mı, e, damızlık birlikleri mi, ÖRKOP mu? Bunu kim dili getirecek? Bizim yetki şey savunacak olan kim, hangi kurum var?
E, yem fiyatları halen daha yüksek doların düşmesine nazaran hani e, ama sütlerde artış yok. Sadece bir kırk kuruşluk destek geldi. Bunun da yeterli olmadığı görüldü piyasalarda, hani çiftçimizde. Yani bunun için e, önemli bir tedbirlerin alınması lazım. Yani özellikle sütlerin acilen bir e, artışı gitmesi lazım ki bu çiftçi ayakta kalabilsin. Öbür türlü yani durumumuz bayağı kötüye gidiyor günden güne. E bir de hava şartları da kurak gidiyor ister istemez. Çiftçinin de istemediği iş durumlar bunlar muhakkak. Önümüzdeki yılın ne olacağı belirsiz. Hani bunların bir an önce e, bir çözümü kavuşturulması lazım. Soğuk zinciri tabi olmasına nazaran. Ha, soğuk zincirde olmayanlar bile bunun daha da altında. Belki iki lira gibi bir rakam satılıyor yani. Bu da iç açıcı bir durum değil yani e, süt üreticisi açısından. Bizim e, önceden beri yaptığımız meslek bu. Yani ben bu yaşım, yaşımdan sonra başka bir yer çalışmak istesem hangi firma iş alır bana? Ben bunu iyi veya kötü yapmak zorundayım. Ama bu şartlarda baya baya zorlanıyoruz. Yani benim yapma şansım, başka şansımız yok. Ha, eğer ki herkes de bunu düşünse mesela hani çiftliği kapatalım gidelim dese bu sefer şehirlerde gümleme yaşanacak. Yani kırsal bölgede kimse kalmayacak. Bunun açısından bakarsan her taraf kötü yani.